Ee,
İstediği kadar iyi oyuncu olsun.
Arda ile ilgili grafiğimiz hazır mı? Arda ile ilgili, Arda Güler'le ilgili. Şimdi on üç maç ve üç yüz on altı dakika süre alıyor Arda e, Güler. on üç maçta üç yüz on altı dakika. Yani yirmi beş otuz dakika kadar aşağı, yirmi beş dakika kadar aşağı yukarı. Ee, Süper Lig'de bu. Süper Lig'de yani Avrupa'yı ve Ziraat Türkiye Kupası'nı bir kenara koyuyoruz. on üç Süper Lig maçı, üç yüz on altı dakika süre alıyor.
Evet.
beş gol, üç asistlik katkı yapıyor hocam. Ee, sadece on yedi yaşında bir genç için e, bence etkileyici bir e, istatistik.
Böyle kullanılması daha iyi.
Ve bu on üç maçın ikisinde ilk on bir başladı. Hep sonradan girdi.
Hocam şu anda sonradan girmesi avantaj biliyor musun? Yani ilk on birde çıkıp da oyundan alınması daha değişik.
Yıpranmış takımlara karşı oynuyor değil mi?
Bak. Böyle oynaması daha iyi. Diri giriyor. Topu, e, topu çok iyi kullanan bir oyuncu. Ters bir adam. Ters çalım atıyor. Onun için sonradan girmesi daha büyük avantaj.
Yani yirmi dört dakika oyunda kalarak beş gol üç asist sergilemiş.
Mesela ani patlama yaparak adam geçen bir oyuncu değil. Böyle uyuta uyuta geçiriyor adamı. Uyuta uyuta. Yani böyle lan bu beni bu, bu onu geçemez diyorsun. Sağdan solundan gidiyor. Mesela Emre Mor öyle değil. Emre Mor basa basa geçiyor. Gidiyor vuruyor falan. Öyle değil. İki ayrı tip oyuncu. Onun için inşallah Türk futbolu kazanır ikisinden de.
Küçük bir matematik yaptım. otuz dokuz buçuk dakikada bir gol katkısı var Arda kardeşimizin.
Evet. Böyle devam etsin.
Yani e, işte şimdi Beşiktaş'ta Emirhan gitti biliyorsun. E, tabii on sekiz geçen Ahmet Çebi Başkan buradaydı. E, on sekiz yaşından küçüklerin yaptığı sözleşmelerde e, bozulma ihtimali oluyor. Hani e, benim vasilerim yaptı, ben şimdi farklı bir e, sözleşme istiyorum diyebiliyor e, dedi bize. E, Arda'nın yanılmıyorsam geçen sezon dört yıllık mı ya da beş yıllık bir sözleşme yaptı Arda. E, serbest kalma bedelini de bilemiyorum şu anda fakat hani bir iki yılda burada oynayıp ondan sonra sağlam bir şekilde dünya piyasasında çok iyi iş yapacağını düşünüyorum ama gelişimini aynı şekilde sürdürmesi kaydıyla tabii. iki bin yirmi beşe kadar mı?
Hocam şu an
iki bin yirmi beşe kadar uzatmış.
şu anda Arda'nın Avrupa takımları Arda'nın karaciğerini, dalağını filan biliyorlardır.
üç yılda. Öyle hocam öyle.
Öyledir bu işler.
Bir, ben bir iki şöyle e, konuştum da
Onun her şeyine bakıyorlardır şu anda var ya.
üç dört takımın scout'u maç, her maç maç dakika dakika rapor veriyormuş.
Tabii.
Onun için onlar bizim gibi değil.
Tabii.
Onlar en az bir bunun otuz maçını, otuz beş kırk maçını seyredip her şeyine bakarlar. Aile yapısına, sahadaki davranışına.
Tabii.
Bak ne dedi? Teknik adamı çok doğru bir iş yaptı. Arda daha çok yeni futbolcu. Hakemden bu kadar fazla konuşmaması gerekir dedi. Cart diye lafı soktu. Doğru. Şimdi Fener'de oynayınca böyle ben Fener'deyim filan.
İşte öğrenme aşamasında hepsini öğrenecek. Bence Jesus gibi bir hocayla çalışması da avantaj.
Yani bak şimdi hiç gençmeş demedi.
Tecrübeli bir hocayla.
Söyledi, iyi dedi ama bunu yapmayacaksın dedi. Çok güzel bir olay. O senin işin değil arkadaş. Sen, sen daha yenisin. Sen daha civcivsin, civciv. Sen tavukların, horozların arasında işte yer kapmaya bak. Daha doğrusu horozların arasında, tavukları değil de.
Evet hocam.
Çünkü horozlar fazla. Sen büyük takımda oynuyorsun, onlar büyük horozlar. Sen daha civcivsin. Fazla öyle hakemden makemden filan işin olmaz senin. Kafaya git.
Öyle bir çocuk da değil ama.
Ama işte yaptığını adam hemen yakaladı. Ki doğru bir iş teknik adamın yaptığı. Çok doğru bir iş. Dost acı söyler hocam.
Öyle. Ee, yani dediğim gibi öğrenme aşamasında öğrenecek.
Çünkü Türkiye'de, Türkiye'de, Türkiye'de oyundan atılan futbolcuyu alkışlıyor seyirci ya.
Çok önemli bir yıldız olacak çünkü.
Öyle bir seyircimiz var yani.
E işte o o
Muazzam bir seyircimiz var. Ulan atılan futbolcuyu ıslıkla takımını eksik bırakıyor.
Joshua King ne demiş? Bizim için sonuç mutluluk verici. Ee, geçen hafta hayal kırıklığı yaşadık. Kırmızı kart işimizi kolaylaştırdı. Bazen kırmızı kartlar ritminizi de düşürebilir. Ama bizim için böyle olmadı. İyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum diyor. Hakikaten kimi zaman kırmızı kart o e, şeyi bozar takımı.
Bozar rakibi.
E, yani böyle bir sıfır bazen geçen sezon muydu? Önceki sezon muydu? E, dokuz kişilik Karagümrük'ü yenememişti biliyorsun Fenerbahçe. Geçen senenin ilk yarısıydı galiba.
Ne maçlar var geçmişte ya. sekiz kişi, yedi kişi. Yani
Ne diyor? Devamı var. Premier Lig'de yedi sene oynadım. Zorlu bir ligdi. Hepimizin malumu. Türkiye Ligi dışarıdan küçümseniyor ama zorlu bir lig. Daha çok gol atabilirdik. Performans olarak yüzde seksen seksen beşim daha iyi performans gösterebilirim. Şu an yüzde yüz değilim diyor. Ee, o da bir öz eleştiri yapmış. Daha biraz daha yolum var diyor Joshua King. Ama hani bu ligde küçümsendiği kadar kolay bir lig değil diye de eklemiş.
hocam biraz yağ çekmiş. <laughs> Yani Premier, evet, Premier Lig'le zaten mukayese kabul etmezsin de.
Yok yok, o apayrı bir şey.
Yani e,
Şöyle e, belki dışarıdan göründüğü kadar e, kolay değildir. Da, çok daha kolayını bekliyor olabilirler.
Hocam daha kolayı ne olsun ya? Liechtenstein takımını eleniyorsun. Senin iyi takımın Liechtenstein takımını eleniyor ya.
Ee, onu söyle, hiç söyleme hocam. O, o, o gerçekten içimizde yara.
Yani onun için. E bak abi her takımımız aynı.
Biraz biraz bizim lig hani temaslı, biraz tekmeli falan o işler var bizde biliyorsun.
E tamam da Uruguay takımına gittik. Şey Uruguay diyorum şey Ukrayna takımına gitti abi Fenerbahçe. Yani onun için çok iyi değiliz ya. Bırakalım o işleri de. Bırakalım iyi işler yapalım. İyi işler yapalım.
E ona ihtiyacımız var zaten. yirmi yirmi birinci sıraya kadar geldik biliyorsun. Ee,
Sana bir şey söyleyeyim mi? Transferlerde para açısından Avrupa'da herhalde altıncıyız.
yirmi mi?
Herhalde altıncıyız.
Ne o?
Para pul hani şeyde.
Ee, ligimizin değeri düştü biraz.
İşte ama para pulda bilmem ne altıncıyız da şeyde yirminciyiz.
Düştü galiba sekiz dokuz olduk.
Sıralamada yirminciyiz. Demek ki demek ki biter.
Yani bazen böyle örnekler veriyoruz. Avrupa'nın beş büyük ligi falan diye. Tabii oralarda e, uzağız oralara ama e, yani değer olarak da geçenlerde baktım. sekiz ya da dokuz muydu? Öyleydi diye hatırlıyorum hocam.
Bana altı dediler.
Evet, bize herkes bir altıya koyma hevesinde ama pek öyle yürümüyor. İşin matematiği yok hocam ya.
Değil mi hocam? Bana biri altı dedi sanki bir kovalı yerde.
Hep, hep bize altıya koyuyoruz biz. beş büyüklük bir de biz falan. Pek öyle yürümüyor hocam işler. Ee, şimdi dakikalar içinde görüntüler de elimizde olacak. Onun üzerinden e, konuşacağız. Bu maça ilişkin e, bir hücum rakamlarına bir kez baka, bakabilir miyim? Onu hocayla konuşurken arada kaçırdım. Bir onun da e, bir bakmak istiyorum. Bu arada Konya Başakşehir maçı sıfır sıfır bitti. Yani iki takımın da gole yakın pozisyonları var. Ama e, o maçı hani bu maç kaç kaç biter diye sorsak berabere biter derdi herhalde pek çok e, taraftar.
Pek seyredemedim onu.
Şimdi şu enteresan, otuz dokuz kez Fenerbahçe topla buluşurken rakip sahada Kasımpaşa üç kez girebilmiş. Ee, tabii bunun çok büyük bir bölümünü yetmiş beş dakikayı bir kişi eksik e, oynadığını uzatmalarla birlikte göz ardı etmeyelim. İki tane de isabetli şutu var. O da ikinci yarıda son bölümde geldi. Kasımpaşa adına ilk yarıda isabetli şutu yanılmıyorsam ya yoktu ya bir taneydi. Galiba yoktu. Ee, onu da hatırlatalım. Şimdi ısı haritası var mı? Isı haritasına da bakalım arkadaşlar. Onu da es geçmeyelim. Isı haritası, ısı haritası böyle hocam. Sol taraf bayağı yangın yeri yani.
Yangın.
Kendi sol kanadı Fenerbahçe'nin. Ferdi e, bugün alanda bulunca gerçekten e, o bölgeyi iyi kullanabilen bir oyuncu. E, Ferdi Kadıoğlu e, sol tarafta bayağı iş yaptı bugün hocam. Çok meziyetli bir oyuncu. Biraz savunma yönünde sıkıntıları yok değil, var.
Yerinde kullanılırsa iyi oyuncu. Yerinden çıkarılırsa yadırgıyor. Bugün oynadığı yer iyi bir yer.